Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de iyiyiz. İdare ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün davardayız, ormandayız. Gördüğünüz gibi. Hava güzel. Yazdan kalma bir hava var. Davarı çıkardık, kurbanlıkları. Bugün ormandayız. Güneş aşırı olduğu için karda beyaz insanın gözünü alıyor. Bakamıyorum. Şimdi bayağıdır video çekemedik. Çekmedik. Neden? Kar yağışından dolayı. Aşırı bir kar yağışı oldu. Bir 70-80 santim kar yağdı. Bir iki video öncesinde atmıştım zaten. Kepçenin nasıl kürüdüğünü karı. Çok aşırı bir kar yağışı oldu. Hala da kar duruyor tabii gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz karı. Kar yağışı oldu. Video çekemedik. Bir de anam vefat etti tabii. O yüzden hiç çekemedik video. Anam da vefat edince. O yüzden size şöyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Videolar gelmeye devam edecek. Yine çekeceğiz videoları. Şöyle gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bilgi amaçlı çekmek istedim videoyu. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.